Hazırlığı orta geliyor Ali Emre. Faul çevirdi içeriye doğru, şut pozisyonu. Aytaç vurdu sana out. Bir vuruş daha uzaktan. Çok uzak yeniden Cengiz. Aradan Ferdi hareketlenmekte gecikti. Peroso onun kontrolünde Ali Emre. Sarıyacak. Tadic kapattı. Çevirdi içeriye. Kademede Oosterwolde. Cengiz gönderdi içeriye doğru. Kafa vuruşu dışarıya. Mert Hakan. Mert Hakan. Mert Hakan dışarı attı. Şimdi orta geldi. Kale alana doğru indi. Kafayla çeviren İsmail ileriye. Yasin şut pozisyonu. Yasin Çağlar dönen top. Korner. Cengiz Ünder savunma arkasında. Cengiz'e doğru. Ceza alanı. Ali Emre. Dönen top. Sadiku çevirdi. Kale alanı üzeri Livakovic son anda. Şut. Son anda bir dokunuş topu ağlarda. Top ağlarda ama bayrak havada. Ceza alanı Edin Dzeko. Döndü ortaya. Gol pozisyonu şut. Ali Emre. Tehlike büyüyor. Şut pozisyonu vuruş. Top yana ağlarda. Korner. Oosterwolde orta. Gol pozisyonu. Son anda dokunuş. Son anda dokunuş. Solda boşluk. Oraya döndü. Gol pozisyonu. Kale boş. Ceza alanında kimse dokunamadı. Orta geliyor. Kale alana indi top. Bir kafa top ağlarda gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Jackson Porozo. Orta hazırlığı yaptı. Dokunamadı ikinci hamle. Serdar dokunamıyor. Mert Hakan. Mert Hakan geldi. Vurdu. Nefis gol. Süper gol. Mert Hakan bir bir. Serbest vuruşta ceza alanında. Batshuayi kaleciyle karşı karşıya. Şut, top dışarıda. Michy Batshuayi. Baktı ceza alanı, açıyı buldu. Sol ayak vurdu sana out. Sebat Batshuayi geldi. Batshuayi kaleci. İkinci hamle gol. Top ağlarda Batshuayi.